Bozok baba, vukuatınız olmadığını söyle.
Yok Yörük yok, iyidir.
Ya o kadar teyzeye yemek pişirttik. Bir ağız tadıyla yiyemedik. Siz olmadan boğazımızdan geçmiyor. Bu tim ikiye bölünmesin ya. Tim ikiye bölününce ben bir huzursuz oluyorum. Sırtım diken diken oluyor.
Ulan Yörük, yaşlandıkça iyice duygusallaştın ha.
Allah için dikkat edin babalar. Kimse bir yeri çizdirmesin.
Tamamdır, merak etme. Köyde durum nasıl?
Temiz, tetikteyiz.
Hadi Allah'a emanet ol kardeşim.
Sen de Bozok baba. Siz de. Dikkat edin. Kılıç, gidiyoruz. Emre baba, şöyle bir türkü patlat. Böyle sabaha kadar sus pus olmaz.
Komutanım, ben o işlerde zayıfım. Ama Galip efsane. Antep'te Antep bülbülü diyorlardı, biliyor musunuz? Yani kimse bilmez bunu da. Sahne ve ses çalışmaları var. Harikadır.
Ya sen ne ara bu kadar boş boğaz bir adam oldun? Ha? Komutanım siz bakmayın bu boş boğaza. İşte benim bülbül sesimi kıskanıyor.
Bayram baba.
Aman komutanım hiç bana dokunmayın vallahi.
Çiğdem baba zaten çok ciddi. İş başa düştü. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Böyle bir ses.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Ya Çiğdem Baba, Veysel Baba'nın dediği gibi biz Türküz, türkü çığırırız. O yüzden neşelendin mi, üzüldün mü patlatacağım bir türkü. En iyisi budur.
Eskiden ben de tek kaldığımda söylerdim komutanım. Ama uzun zamandır türkü söylemiyorum ben. Artık sevindiğimde de üzüldüğümde de tek bir şey söylüyorum.
Neymiş o, de bakayım.
Yaşasın Doğu Türkistan komutanım. Yaşasın Doğu Türkistan.
Emre.
Duydun değil mi Dadaş?
Duydum komutanım. Duydum. Yemin ediyorum var ya, bu kız erkekliğin zekatını verse her türlü yapıp ortalıkta erkeğim diye gezen tiplerin alayına yeter komutanım. Alayına yeter.
Yaşasın Doğu Türkistan. Yaşasın Kerkük.
Yakıt ikmali yapıyorlar komutanım. Tam zamanında yakaladık.
Aynen. Vakit kaybetmeyelim. İlyas.
Emredin komutanım.
Koordinatları belirle. Hemen karargaha geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Otur.
Koordinatlar burada komutanım.
Asubayım, Diyarbakır 8. Ana Jet Üssü hemen.
Emredersiniz komutanım.
Diyarbakır Kartal 1, 3-0 piste giriş çıkış.
Piste giriş kalkış serbest. İyi görevler. Kalkışı mütakip taktik kanaldan Pars'la temasa geçin.
Anlaşıldı.
Yüzbaşım, şimdi derhal çıkın oradan.
Emredersiniz komutanım. Beyler, geri çekiliyoruz. Haydi.
Mansur! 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 Mansur!
Lan ne oluyor? Şeytan mı gördün? Ne bu halin?
Mansur aradılar.
Ee?
Uçaklar kalmış var. Mansur uyandır hemen.
Ne var ya, ne var?
Uçaklar diyor Heval. Uçaklar havalanmış.
Seni mi aradılar?
He epey olmuş. Tedbir alın dedi.
Lanet olsun. Açıkta yakalandık. Adamlar kayalara doğru gitsinler. Herkes dağılsın.
Araçlar, o kadar yakıt, silahlar. Onları ne yapacağız Heval?
Onu sonra hallederiz. Hadi, hadi. Herkes beni dinlesin. İşini bırak. Dinle beni. Lanet olsun. Kaçın, kaç, kaçın.
Kartal 1, hedef tam altımızda. Atış için emir bekliyoruz, tamam.
Kartal, atış serbest. Tekrar ediyorum, atış serbest.
Anlaşıldı. Kartal 1 motorda sorun var.
Kartal, üsse dönüş imkanınız var mı? Kartal, derhal üsse yönelin.
Olumsuz Kartal 1. Yakıt sızıntısı var. Kuyruk kısmında yangın. Kartal 1 duyuyor musunuz? Kartal 1 duyuyor musunuz?
Hadi çocuklar istirahat edin siz de.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi ne uyurum ben ha?
Komutanım.
8. Ana Jet Üssü Komutanı acil koduyla bir mesaj geçmiş. Bir uçağımızla irtibatımız kesilmiş. Pilottan da ses seda yok.
Allah kahretsin.
Hiç mi bitmeyecek bu ya? Gene ne oluyor anlamadım ki.
Rahat. Oturun çocuklar. Pilotumuzun düştüğü alan burası. Ve bu namussuzların cirit attığı bir bölge. Felaket bir yer burası.
ERC'si aktif mi? Yer irtibatımız var mı?
Evet, yerini tespit ettik. Kızım Genelkurmay'ın gönderdiği koordinatları bir yansıt bakayım.
Emredersiniz.
Dağlık bir bölge. Ben bu bölgeyi biliyorum. Eğer biz herkesten önce oraya varamazsak sonuçları felaket olur. Zaman az, mesafe çok uzun. İşimiz çok zor yani.
Kılıç o bölgeye yakın komutanım.
Kılıç mı? Harika. O zaman bir şansımız olabilir. Kılıçla hemen irtibata geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmen Aydın.
Tam zamanında üsteğmenim. Gözümüzden uyku akıyor. Üsteğmenim, biz seninle nerede karşılaştık?
Oo, başlıyoruz yine ya.
Başika'ya gelmiştiniz komutanım. Teğmendim o zaman.
Hah yaşa. Senle Pet'te çay kaynatmıştık.
Evet komutanım.
Aynen babalar. Vukuatsız teslimdir üsteğmenim. Size kolay gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Kaan Yüzbaşı.
Yüzbaşı Bozkurt.
Yörük takviyetim geldi mi?
Geldi geldi. Hayırdır Bozok?
Anlaşıldı. Hemen çıkıp oradan bize katılın hızlıca.
Bozok iyi misiniz? Ne oldu?
Yörük uçağımız düştü. Pilotumuz kayıp. Herkesten önce ona ulaşıp almamız emredildi.
Anlaşıldı tamam.
Anlaşıldı.
Kılıç. Uçuyoruz.
Nerede görünüyor komutanım? Yakın mıyız?
Kanat takıp uçabilsek yakınız da yürüyerek canımız çıkacak. Koordinatlar orayı gösteriyor. Hadi beyler hızlı. Haydi.
Şimdi bu bataklıktaki sinekler gibi pilotumuzun peşine düşecekler. Bir an önce onları bulmamız lazım. Yerel unsurlardan da destek ve istihbarat alalım, olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Bu arada Türkmen köyünü de ihmal etmeyelim, oranın da emniyetini alalım.
Takviye birlik köye ulaştı komutanım.
Beni bilgilendirin olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Oğlum bir şekerli kahve yapın bakalım. Sabaha kadar belli ki buradayız.
Emredersiniz komutanım.
Gene uyku yok daha sana anlaşılan. Hadi hayırlısı.
Evet.
Lazar, beni iyi dinle. Mansur'un adamlarını bombalayan uçaklardan biri düşmüş. Herkes o pilotu arıyor. Şimdi sağ kalan adamları toplayın. O dağı gerekirse karış karış arayın ve o Türk pilotu bana bulun. Anlatabildim mi? O pilotu bana bulun.
Tamam Karon, anladım.
Türkmenleri kurtardınız. Bakalım bu pilotu elimden alabilecek misiniz?
Sergey. Evet. Önce Mansur'u bulalım. Hızlanmamız lazım.
Tamam.
Bu arada Karon bizi cehenneme atıyor. Bu çelik yeleğe ihtiyacın olabilir.
Tamam.
Biraz nefeslenelim.
Komutanım, Allah vere de zamanda yetecek. Şimdi bu it sürüsü, çakallar düşmüşlerdir pilotumuzun peşine.
Doğru söylüyorsun babalar. Doğru söylüyorsun ama öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Bizde değil onlara verilecek pilot, bot bezi bile yok. Onları alsalar alsalar. Sen anladın onu.
Anladım komutanım.
Neyse. Nefesimizi konuşarak boş harcamayalım. Nefeslenelim biraz. Ya ben bu jet pilotlarına hayranım erenler.
Niye diye soracak olursanız, şimdi uçakta, helikopterde yanında en azından bir kişi oluyor. Ama bu şeytan icadı öyle değil ki. Kutu gibi zaten. İçine biniyorsun, bilmem kaç yüz kilometre hızla gidiyorsun. Ya düşünsene, muhabbet edecek kimse yok.
Konu sadece muhabbet edecek kimsenin olmaması komutanım, yoksa başka bir şey mi?
Yani şimdi Emre Baba, biz böyle helikoptere biniyoruz, operasyona falan gidiyoruz da ben oldum olası bu gökyüzünden, hava işinden hoşlanmam.
Denizden de çok haz etmiyorsunuz komutanım. Gene Orta Asya genleriniz başladı değil mi?
Yani genetik diye bir şey var. Yani toprak dururken böyle gökyüzüyle, havayla benim işim olmaz. Ayağım toprağa basacak benim, toprağa.
Ama komutanım düşünsenize. Şimdi böyle Çeşme, Datça, Kaş, Akyaka.
Akyaka.
Kızgın kumlardan serin sulara giriyorsunuz. Yani ben de uçmaktan daha yüzmeyi tercih ederim.
Yok babalar, yayla, yayla iyidir.
Korkuyor musun lan sen uçmaktan?
Ne?
Vallahi korkuyor.
<laughs> Allah'ım ya. Her gün oğlum helikoptere biniyoruz. Ha? Korksam biner miyim?
Korkuyorsun.
Komutanım, pilotumuzun düştüğü bölge dağlık bir alan. Ulaşmamız zaman alır.
Doğru söylüyorsun babalar. O yüzden pergelleri açacağız. Bir daha mola vermek yok. Kılıç. Uçuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.